E T S iki Multiplayer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Renault T-Range aracımızla beraber Alp Dağları'na doğru bir yolculuk yapacağız. Arkamızda çift dorse var ve içerisinde kullanılmış plastik var, on beş tonluk ve bu yükle beraber buraya doğru bir çıkış yapacağız. Yol yine kalabalık mı hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle aracımızın birinci vitesimize verelim. El frenini, imdatımızı salalım ve yavaştan kalkalım abi. Yola doğru gidelim. Hemen buradan üstten bir geri döneceğim. Daha sonrasında yolumuza girip yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz arkadaşlar? Sizlere bu soruyu belki soran yoktur. O yüzden ben sormak istedim. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Neler hissediyorsunuz? Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Hepsini şu anda yorumlarda cevaplamanızı bekliyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hadi bakalım. Şimdi yukarıya doğru bir yapıştıralım. İnşallah başımıza bir halt, halt niye? İnşallah başımıza bir hal falan gelmez, bir sorun falan olmaz. Sağ salim videomuzu çekeriz ve yolculuğumuzu noktalarız diye düşünüyorum. Şöyle bir yavaşlayalım abi. Aşağıdan bir araç geliyor. Araç gelsin, yola atlamayayım çünkü biraz ağırım. Aracın zaten biliyorsunuz Renault'un da çekişleri biraz düşük. Bir tık yavaş gelirsen hani ben çünkü yola girdim de bir. Ben yola bir girdim de hani. Hani orada onu beklesek abi beş bin altı bin kişi falan giri gidecek yola. O yüzden beklemeden yolumuza devam ediyoruz. Şimdi ileriden zaten şehir içinden de ayrılıp tekrar dağ yoluna doğru çıkışımızı gerçekleştireceğiz. Böyle de bir durum var. Yine sabah saatlerinde gidiyoruz. Böyle hava daha yeni aydınlanıyor. Bu da gerçekten güzel bir görüntü. Şöyle ilerlemeye devam edelim abi. Artık tekrar eski halimize geri döndük ya multiplayer videolarına. Yani sırf şuranın kendini toplaması, kendini toplaması değil, multiplayer'in farklı bir evreye gelmesi, farklı bir yola gelmesi açıkçası tekrar multiplayer'in olayına bizi geri bağladı gibi düşünüyorum ben. O yüzden de hani buralarda videolar gelmeye devam edecek. İşte ekipli gelir, ekipsiz gelir, bir şekilde burada videolarımızı sizlere sunmaya çalışacağız. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yorumlarınızı yapmayı kesinlikle unutmayın. Şeyi belki sormak istiyorsunuzdur, aklınıza gelmiştir. Abi neden artık kendi kameranı koymuyorsun? Kendi kameran niye yok videolarda? Arkadaşlar bundan sonraki videolarımda kendi beni gösteren kamera olmayacak. E, sürüş videolarında. Tüm ekip zaten bunu yapıyor. Bazen roleplay yaptık yaptığımız videolarda işte ben bazen gülüyorum. Oralar montaj falan atmamız gerekiyor. Onlar pek de şey olmadığı için yani roleplay'i bozuyor. O yüzden göstermek gibi de olmuyor. Yani göstermek istemiyorum açıkçası. Ondan dolayı yani farklı bir açısı, farklı bir olayı yok yani. Şimdi bu yolu böyle gösteriyoruz. Hani biraz uzaktan gelip Alp Dağları'na da bu yol gerçekten güzel olduğu için hani Duisburg Calais yolu arası kadar bir mesafe zaten burası. O yüzden bu kadar yani uzak mesafelerden gösterip yolculuğumuzu gerçekleştiriyoruz burada. O da ayrı bir durum. Sizler de sevdiniz mi arkadaşlar? Bu arada çok güzel bir olay. Kameraya bakıyorum ama kameraya bakmama gerek yok. D L C'siz gidebilecek olduğunuz yollardan bir tanesi. D L C'siz gidebilecek olduğunuz en güzel yollardan bir tanesi şu anda. Salın abi Duisburg Calais'i. Gelin buraya. Burada sabahtan akşama kadar dolaşabilirsiniz. Gerçekten güzel bir yol. Hani Olması gerektiğin kat kat daha güzel. Farklı bir yol, farklı bir yer. Rampası var, düzlüğü var. Tek şeritli gidiyorsunuz zaten. Hem yol e, tek kendini tekrar edebiliyor. Loop'u alabiliyorsunuz yolda. Buradan çıkarsınız, diğer taraftan aşağı inersiniz, tekrar bir yoldan geri çıkarsınız. Ya da diğer yoldan çıkıp buradan da aşağı inersiniz. Kendinizi loop'a alabilirsiniz bu şekilde. Bu da gerçekten güzel bir olay bu yolda. Haberiniz olsun. Kesinlikle ama kesinlikle öneriyorum. Yani bu yolu doldurun. Daha fazla doldurun. Ağzım ağrıdı ya konuşurken. Atmosfer, doğa zaten harika abi. Burada çok zamanımız geçecek gibi duruyor artık. Yani bu yolda çok fazla zamanımız geçecek aşağı yukarıya. Bir de şu otobüs muhabbetini yaparlarsa Blue Bus'la beraber buraları daha da bir iyi olacaktır diye düşünüyorum. Blue Bus'la falan buralara geliriz. Şöyle şuraya gireyim ben de. Bakalım burada o çıktı. Onların arkasından da ben şöyle dalayım. Tabii Renault birazcık sönük kalıyor bu araçların yanında, öndeki araçların yanında. Çünkü birazcık daha hani kavraması zor bir araç. Bundan dolayı adamlar kafa kaldırıp devam edebiliyor yoluna. Ama biz dediğim gibi bir tık yavaş kalıyoruz aralarında. Abi hadi hadi gözünü seveyim hadi. Evet, yol tıkanmış burada. Niye tıkandı bilmiyorum. Kaza var herhalde galiba. Bak gitmiyor, görüyor musun? Bu arada kaç tondu? on beş ton. Abi on beş ton değil de bu rahat bir otuz ton var bu araba. Dorse ağırlıklarıyla falan. Hemen serbest kameramızla yolumuza bir bakalım. Burada bu kardeşimiz kendini köşeye takmış. Ondan gidemiyorduk. Ama şimdi gideceğiz galiba. Aynen gideceğiz. Açılmayacak sandım da bir an açıldı yani. Öndeki kendini şey yaptı. F yedi yaptı ya da oyundan falan çıkmış olabilir. Yalnız çok optimizasyon sorunu var. O yüzden baya baya problem yaşatıyor oyun. Baya tekliyoruz ya giderken yolda. Ne oldu burada? Kaza olmuş dönüşte galiba. Hadi abi hadi gidersin ya. Yürü. Rampada durmayalım boşuna. Abi hadi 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 bas. Oy, kırmızıyı gördün mü peki? Kırmızıyı kestin mi? He? Oğlum çok güzel lan. Ananı avradın. Anasını avradın. Kanka buradan da kurtulduğumuza göre yolculuğumuza devam edebiliriz. O ne lan? Oha. Hadi. <laughs> Oğlum bu ne lan? Kanka ölmüşsün sen bir ya. Birazcık bir hani ölmüşsün. Kalk kendin yerine yat ya. Kanka helal lan. Helal lan, aynen böyle. Aynen böyle kardeşim, hadi devam edelim. Ya orada lastik şeyi arkayı unuttum. Arkadaki dönüşte. O yüzden sıkıştım oraya. Step oldum. Tecavüz etmesinler diye kaçtım arkadaşlar. <laughs> Mecburen öyle bir durum yaşadık. Bak bir park alanı var. Araçlarınızı falan park edebilirsiniz buraya. Güzel böyle fotoğraf çekmeli güzel bir nokta. Yol kenarlarında yine böyle cepler var. Abi yani böyle bir optimizasyon, böyle bir F P S düşüşü yok. Yani bu benden kaynaklanan bir durum değil diye düşünüyorum. Çünkü biz bunu single'da da gittik bu yolu. Hiç F P S falan düşmüyor. Adeta daha yüksek buralarda F P S. Baksana nasıl ölüyor yani bilgisayar direkt. Ve herkeste genel olarak bir problem var. Bizim arkadaşlara da soruyoruz hani F P S'lerinizde problem var mı diye. Ha, berbat diyorlar yani. Gerçekten berbat bir durum söz konusu. yüzde üç yüz ölçekleme falan açık bende bir de. Baya baya öldürüyor. Ama dediğim gibi hani bilgisayarla alakalı bir konu değil. Tamamen farklı bir olay var burada. Optimizasyonla alakalı olabilir ki önüm var ya. Oha o ne abi? Ön taraf full dolu. O neymiş öyle ya? Ama geliş yolu dolu herhalde değil mi? Geliş yolu dolu aynen.
Geliş yolu boşalırsa yukarıya rahatlıkla çıkabiliriz diye düşünüyorum. Ben açıkçası buranın diğer tarafını da merak ediyorum. Diğer yolunu. Ya bu taraf değil de diğer tarafını da merak ediyorum. Acaba diğer tarafta dolu mu? Boş mu? Onu da bilmiyorum. Onu da bir sonraki videoyla belki deneyebilirim. Hani bu videonun çıkışını yaptık ya. Diğer videoda da aşağı inişini yapabilirim. Öyle bir deneme tarzı, deneme yanılma yoluyla yolun ne tür dolu ne tür boş olduğunu anlayabiliriz diye düşünüyorum bir ihtimal. Bu önümdeki boru teslimatı yapan kardeşim arabasını kenara çekti. Ha, bu da demek oluyor ki biz burada... Sen ne yapıyorsun ya? Boru teslimatı ne yapıyorsun sen? Ben onu anlamadım. Hem sen neler yapmaya çalışıyorsun? Kenara çekmeye çalışıyor, çekmiyor. Boru teslimatı seni. Yürü lan borucu. Evet, burada birazcık kaldık. Niye kaldık ben de bilmiyorum. Ön tarafımız boş halbuki ama ama değil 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 ama. Dorsemizi şuraya takmayalım da. Adamsın sen ya. Sen adamsın biliyor musun? Adam nasıl gireceğini biliyor yola. Direkt kendi şeridine. Aa yol benim deyip direkt ben böyle dümdüz dağılmıyor en azından. Aracını kenara açıyor. Atıyor ki arkadaki dorsu uzunmuş. Ben bunu döndürmesine yardımcı olayım diye mantıklı bir karar veriyor da öldü lan bilgisayar. Felç oldu şu an. Şu ışıklar gel optimizasyon sorunu yaratabilir. Ya şu çok tatlı duruyor bu arada. Gerçekten. Baksana şu kodlamaya bakar mısın ya? Minnak. Sanki böyle hani Scania gitmiş de şeyle beraber ortak olmuş. Renault'la beraber ortak olmuşlar. Hadi bir tane midilli çıkaralım. Böyle bir araç yapmışlar burada. Çözünürlüğümü düşürdüm birazcık arkadaşlar. Mecburen. Ama bir fayda etmiyor. Yani çözünürlüğü düşürmekle yükseltmek arasında hiçbir fark yok. Yine yani standart, onu bir deneyim dedim de. Yine aynı yani. O F P S konusu halen aynı. Yine aynı sıkıntılar, yine aynı kasmalar devam ediyor. Buranın üst tarafında bir şirket gibi bir şey olsaydı ama işte şey yer burası, hani turistik yer olduğu için yavaş lan yavaş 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 hayvan yavaş. Turistik yer olduğu için şirket yok. Hani turistik yer olmasa hani burada bir şirket olsa yukarıda çok anlamlı olur biliyor musunuz? Tırların buraya gelip gitmesi devamlı, bu kadar kalabalık olması efsane olur. Ya TruckersMP birazcık kafasını kullanırsa buraya bir amaç yapabilir aslında, getirebilirler. Nasıl bir amaç? Şey amacı olabilir burada. Yukarıya bir tane şirket gibi bir şey koyup şirketin sadece yemektir vesaire gibi ihtiyaç şeyi olabilir yani. İhtiyaç şirketi gibi bir şey olabilir. İnsanlar buraya yük getirip sonra çıkabilirler. İlla buraya tepeye değil, şu aşağıya falan da yapılabilir. Böyle ne bileyim kendilerine özel bir şirket falan koyulabilir, koyulabilir. Yavaş kanka yavaş. Güzel bir yer burası. Ya abi ben açıkçası bu kadar beklemiyordum. Şeyin yenilenmesini de bekliyorum ben açıkçası. Şu Milano Dağ yolu vardı, ölüm yolu. Ölüm yolunun da hani yenilenmesini bekliyorum. O yol da gerçekten güzel. Burada yenilenirse daha da iyi olacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Şuraya bir girelim. Yani bilgisayar yok oluyor arkadaşlar burada. Baksana nasıl kasıyor bak. Herkes de mi böyle gerçekten? Bizimkiler böyle diyor. Hani öyle diyor da toplulukta nasıl? Burası da muamma. Abi bu buraya herkes gelip bu böyle anlamsız bir şekilde kasıyor ya bu oyun.
Çok anlamsız bir şekilde kasıyor şu an. Kasmaktan oyunu oynayamıyorum ki şu an. Tek çekilmeyecek derdi bu galiba ya, kasması. Onun haricinde herhangi bir problemi olacağını sanmıyorum. Baksana abi, hep Scania, hep Scania. O ortalık hep Scania dolu. Ben buraya niye girdim ya? Ben bu hata yaptım bu arada buraya girmekle. Gelen var mı benden başka? Benden başka, senden başka. Gözüm görmez hiç kimseyi. Senden... üç dorseyle gelmiş. Saman getirmiş buraya. Ben şöyle şuraya gireceğim arkadaşlar. Burada videomu noktalayacağım. Daha sonra buradan çıkıp giderim. Evet, güzel bir videonun daha ilginç tabi. Bana göre iyiydi. Size göre nasıl bilmiyorum. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediği için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.